Birliği kabul edilmiştir. İkinci maddemiz istifa nedeniyle boşalan meclisin baş
Başkan Vekilliği görevine yukarıda isim ve ünvanı yazılı Birlik Meclis üyesini teklif ediyoruz. Mustafa Yalçın, Talas Belediye Başkanı, Haydar Çorum Belediye Başkanı, Ali Öztekin Meclis Üyesi. Bir şey var.
Bu konuda bir önerge var. Önergemizi okuyalım.
Evet. Tarihi Kentler Birliği Meclis Başkanı. Birlik Encümen üyeliği için yukarıda isim ve ünvanları yazılı Birlik Meclis üyelerini teklif ediyoruz.
Tarihi Kentler Birliği üyeleri olarak Kayseri'den çok sayıda belediye olmakla beraber Talas'ta ilk günden beri üyeyiz. Zaten Talas Belediye Başkanlığı'ndan önce Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda Genel Sekreter olarak görev yaptığım yıllarda yine Tarihi Kentler Birliği çatısı altında epey hizmet ettim. Bu yıl aynı zamanda Türkiye Yüzyılı olmakla beraber Değerler Yüzyılı, yani bizim geçmişimize, köklerimize bağlı bir yüzyıl geçirmeden olmayacak. Neden? Çünkü bizim tarihi en az 1000 yıllık tarihimizden bugüne uzanan çok sayıda tarihi eser var. Bu tarihi eserlerin en önemlilerinden Talas'ımızda kiliseler, camiler, taş konaklar, su bendi Roma'ya ait. Onun için Roma dönemine ait eserlerden tutun da bugüne kadar çok sayıda tarihi esere ev sahipliği yapan bir ortamdayız, bir şehiriz. Bu bakımdan tarihi eserlerimizi değerlendirmek adına ve bilhassa 6 Şubat'ta kaybettiğimiz, canlarımızla beraber kaybettiğimiz kültürel mirasımızın da yeniden kazandırılması adına bugünkü yapılacak olan toplantıyı çok önemli buluyorum. Bugün burada yine Tarihi Kentler Birliği üyeleriyle bir araya gelip hem kültürel mirasın korunması hem bu kültürel mirasın korunmasının bir kültür haline gelmesi, gelecek nesillere de değerlendirme açısından bunların aktarılması, sahip çıkma bilincinin yaygınlaştırılması için özel gayretlerimiz olacak.